Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Turkish Parkur, yani Türk parkuru. Bu arkadaşlar, bu parkur Turkish parkuru, yani Türk parkuru. Burada hep Türkler var ve bu herhalde İngiliz olabilir. Şimdi bu parkuru atlayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Turkish parkuru arkadaşlar. Ben de bunu görünce sizlere söylemek istedim. Bu arada görünmez suyu nasıl yaptılar? Bu çocuk oyuncağı arkadaşlar. Turkish parkur yapacağız bugün. Cidden ben de bunu görünce çok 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 şok oldum yani. Çok acayip şok oldum. Çünkü ilk defa Türk birisi bu kadar güzel bir parkur yapmış. Ben de katılmak istedim ve bunun videosunu da çekmek istedim. Bu arada sesim çok çıkmıyorsa özür dilerim. Çünkü bazen videolarda sesim çok çıkmıyor. Bazen videolarda falan oyunun sesinden sesim falan çıkmıyor. O yüzden de özür dilerim arkadaşlar. Eğer sesim çok çıkmıyorsa tabii. Şu an size çok bağırarak söylüyorum. Ama çok da duyulmuyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yani işte özür. Arkadaşlar burada pet takas yapacağız. Yani çekiliş yapacağız arkadaşlar. Çekilişte blok vermek istiyorum. Yorumlara yazın. Blok isteyenler varsa da onlara vereceğiz. Ama benim aradan en nazik, en iyi davrananı seçeceğim. Ve onu seçtiğimde bana hemen adını kodunu yazmalı. Eğer adını kodunu yazamazsa başka birisini seçeceğim. Yani mesela birisini seçeceğim. Siz yorumlara yazacaksınız. Abla lütfen beni seç, lütfen beni seç diyeceksiniz. Ben de oradan birisini seçeceğim. Ama mesela ben onun videolarına gittim ve çekilişi sen kazandın diye ona yorum attım. Adını kodunu yazabilir misin dedim mesela ona. PKXD adını ve kodunu yazabilir misin dedim mesela. Sonra o da mesela o da yazmazsa başka birini seçmek zorunda kalacağım. Adını kodunu yazmazsa başka birini yazmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Ve o belki de sizi de seçebilirim. O yüzden lütfen abone olup like atın. Belki diğer çekilişlerde de kazanabilirsiniz bazı petlerimi. Bu arada lava düştüm. Neyse hadi parkurumuzu devam edelim. Bu arada Vesile var arkadaşlar. Vesile'yi gördünüz mü?
Arkada. Bu arada arkadaşlar Lana'yı bilenler vardır. Ve Lana artık aramızda değil. Yani o arkadaşlar artık Lana aramızda yok. Yani Lana'yı çaldılar. Yani pek takasında değildim arkadaşlar. Kardeşime ödünç olarak ayıcığımı vermiştim. Umut ayıcığımı. Umut ayıcığı Lana'mı vermiştim. Sonra kardeşim de gitmiş. Umut ayıcığımı almış. Yani Lana'yı almış. Başkasına vermiş. Ya böyle çalındı arkadaşlar benim o ayıcığım. Cidden çok üzücü. İnşallah Allah size bu yaşanan olayı sizin başınızı da yaşatmasın. Bu arada Melis'in yatağı çok güzel değil mi? Ben bir gün bunun evini alacağım. Ama alamazsam da ne yapabilirim ki? Ay çok üzücü. Ben bunu hiç sevmem böyle. Böyle düşmek için yapılanlar. Of. Ay. Düştüm ya. Ah. Ya of. Ya of, düşüyorum. Burada kulağım çok kaşınıyor. Bir dakika. Hadi. Geç hadi hadi açıl. Ya of. Ana. Ya of, mahvetti. Hadi açıl artık sen de. Ya of. Açıl be. Allah Allah. Ya abi ben neden bunu yapamıyorum? Yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Durun bir dakika. Şunu da bu geçsin. Biraz hazırlanmaya çalışıyorum. Eğer yapamazsam da maalesef düşüyorum arkadaşlar. He tamam yaptık. Burada bayağı bir kaygan olduğu için düşebiliriz. Arkadaşlar bakın şimdi bu, ay arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu küpler görüyor musunuz? O küpler çok zor bu arada. Siz yapabiliyor musunuz ya? O küpleri gör. Şu küpler çok zor arkadaşlar. Bu küpleri geçebilen varsa yorumlara yazsın. Bence çok zorlar. Ama ben zorlanıyorum ama sonunda yapabiliyorum. Bak şu an yaptım. Bu arada şu an Minecraft'ta gibi hissediyorum. Şuna bakın, Minecraft bloklarına benziyor. Ve Minecraft çimeni. Of Allah kahretsin düştüm ya. Arkadaşlar şimdi buradan bir geçelim hemen. Parti şeyi ne alaka bu arada? Cidden Minecraft'taki çimenlere benziyor ve çok iyi. Aa! Of Allah.
Bir tane kız aşağıda arkadaşlar. Ona bakıyorum. Aa! Yok yok, yanlış yere gelmemişiz. Yanlış yerdeymiş arkadaşlar. Ben öyle sandım. Burası çok kolay bu arada bu bloklar. Evet. Ya of, gerek yok ya, biz kendimiz yapıyoruz. Kız da beni taşımaya çalışıyor. Ya gelmeyeceğim. Ben kendim yapacağım. Kız beni kucağına almak istiyor. Ama ben istemiyorum çünkü gerek yok. Çünkü ben kendim yapabilirim. Bu arada bitişe vardık arkadaşlar. Bitişe varacağız yani. Evet, ay. Uf, düştüm. Şimdi buradan nereye gidecektik biz? Şuradan. Heh. Şimdi arkadaşlar bitişe doğru gidiyoruz. Hayır. Vallahi İstemiyorum. Arkadaşlar herkese benim kucağıma alma isteği atmasın lütfen. He, oldu. Şu an çok zorlanıyorum. Acayip zorlanıyorum. Ya benim gittiğim yer değil mi? Yok, benim gittiğim yer değilmiş maalesef. Ben bu kadar yukarıdan başlamadım ki zaten. Bizim başladığımız yer zannediyorum bazı yerleri. Ama onlar değilmiş işte. Şimdi bu arada kombinimi beğendiniz mi arkadaşlar? Sizlere göre nasıl? Bence güzeldir. Yorumlara puanlarınızı yazınız. Lütfen. Beğenmeyenler bilmiyorum artık. Neden öyle diyorlar. Ya of, bu kadar zor yapmayın ya. Allah Allah. Türkler zaten Türkler o kadar neydi? Allah Allah. Türkler her şeyi becerikli yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden her şey çok zor oluyor. Yani Türkleri kötü demek istemiyorum. Diyorum ki Türkler çok becerikli arkadaşlar. Yani ben kötü demek istemedim. Yani zaten hiç Türkiye'ye hiç kötü bir şey demem ben. Zaten Türk müyüm? Hayır.
Türk değilim arkadaşlar maalesef ki. Ama Türkiye'ye tabii ki de o kadar kötü şeyler demiyorum. Yani ben Fransa'da doğdum. Ama siz bana hakaret ediyorsunuz. Ne olmuş yani bir Fransa'da doğduysam? Yani ben Türkiye'ye kötü bir şey demek istemedim. Ve insanlar da hırçılık yapma, hepimiz aynıyız falan bir şeyler yazmıştı. Ama bir tane videoda Fransız olduğumu söylemiştim. Ve o shorts videoda herkes bana küfür etmişti. İlla Fransız diye bize illa Fransızsın diye ayrımcılık yapamazsın diyorlardı. Hırçılık yapma, hepimiz aynıyız diyorlardı. Çok laf saymıştınız ve ben de o videoyu silmiştim. Çok az beğeni gelmişti zaten. Ve arkadaşlar ben Türkiye kötü demek istemiyorum. Hırçılık da yapmıyorum. Yani ben neden hırçılık yapayım ki? Allah Allah, neden hırçılık yapayım? Anlamıyorsunuz. Ben kimseye hırçılık yapmam. Aa arkadaşlar. Abi bu ne ya? Of alma kızma artık beni ya. Arkadaşlar şu kız benim sinirimi bozdu. Sürekli beni kucağına almaya çalışıyor. Ama ben kendim gelebilirim. Allah Allah. Neden böyle yapıyorlar? Anlamıyorum. Burası bayağı bir zor arkadaş. Burada etraf krom ile. Çok güzel değil mi bu arada? Ve arkadaşlar bitiş. Şuraya çıkalım. Evet arkadaşlar bitirdik. Süre 11, 10. Bu kadar. Bu arada ben saatleri ya da süreleri bilmeyen bir kızım. Ama bizim sınıfta söylüyorlar ama ben çoktan unutmuşum. Neyse arkadaşlar videom bu kadar. Bu kız da beni sürekli şaşırmaya çalıştı. Ya of, gitsene be. Arkadaşlar videom bu kadardı. Turkish Parkur bu kadardı arkadaşlar. Yani bunu herhalde Türk birisi yaptı. Ve ismi Turkish Parkur arkadaşlar. Turkish Parkur yazarak bu oyunu bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu kızı sürekli uçak uçuruyor. Neyse bay bay.